Evet, A T V'de bir takım güncellemeler olacak. Lastiklerimizi takacağız, sonra çanta takacağız. Bu lastikleri yazın kullanmak üzere çıkaracağız. Ee, kendi orijinal lastikleri zaten. Ebatlarımız da yirmi yedi dokuz on dörttü. Bu önceki ön lastikler. yirmi yedi on bir on dörttü arka lastikler. Şimdi bunları çıkarıyoruz. Yeni takacağımız lastiklerin ebatları da kaç Furkan? Ee, yazıyorum burada. yirmi yedi dokuz on dört. Yine aynı galiba. Onlar da yirmi yedi idi. Bunlar da yirmi yedi. Evet, yirmi yedi dokuz on dörttü o. Arkalar da yirmi yedi on bir on dört arkalarda. Yeni lastiklerimiz bunlar. Acaba bunlar iş görür mü?
Görme oğlum, baksana.
Dişleri güzel değil mi? Şu, şöyle bir diş var.
Ya abi A T V.
Bu lastikler yazın kullanılacak artık. Bir de buraya çanta olacak. Eski lastikleri arabaya yükleyeceğiz. Yola çıkmasın. <laughs> Arabayı dağıtır vallahi. Evet, lastikler bitmek üzere.
Geçti.
A T V'nin lastiklerini değiştirdik. Yeni lastiklerimizi taktık. Lastiklerimizin markası Sunf yirmi yedi dokuz on dört önler, yirmi yedi on bir on dört ebatları da arkalar. Kar için, çamur için çok uygun lastikler. Şimdi A T V'nin temizliğini de yaptık. Ve sıra çanta montajına geldi. Recep abi çantanın montajını şu an kavruyor. <laughs> Polaris'in orijinal çantası bu arada. Orijinal çantanın farkı nedir arkadaşlar? Onu da hemen söyleyeyim. Ee, şu deliklere direkt montaj mandalları var. Bu mandallarla montajını yapıyoruz. Az sonra göstereceğim. İstediğiniz zaman takıp çıkarıp e, kullanabiliyorsunuz. Yani çıkarttığınız zaman ne olur? Burayı da kullanma şansınız var. Kendi küçük bagajını. O yüzden takıp çıkarmalı olması daha bir avantajlı.
Ne fark ettim biliyor musun? Adamlar sadece plastik delmek için nasıl bir matkap yapmışlar ya.
Uç yapmışlar değil mi? Ha.
Çelik ya. Plastik deleceğiz ya.
E, bu da bu arada bu aparatların hepsi, e, montaj aparatlarının hepsi o Polaris'in orijinal çantasının içinden çıkıyor. Mandalları da orada. Şimdi ilk önce e, Recep abi üstüne bir koyalım. Nereye tam denk geliyor ona bakalım. Ona göre e, şu demirleri sökmemiz gerekiyor mu?
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ona bir bakalım.
Şu demirlerin üstüne koyalım ya.
Bir getir bakalım abi nereye geliyor?
Ha böyle olacak.
Kavrayamadım. <laughs> Ne oldu? Anlamadım mevzuyu. Sıkacağız onları, sıkacağız. Sen getirsene.
Sıkacağız da oğlum, nasıl olacak bu? Zaten
Ben, ay- ben, ben ayarlayacağım, sen gel. Sen şunu tak abi.
alttan nasıl sıkacağız ama yok.
Tamam ben ayarlayacağım Recep abi. Sen şunu getirsene yukarıya. <laughs> Recep abiye bak.
Şey kolları sökelim de. Kolları sökelim, bu o değil.
Dur büyük büyük kolları bir sökeyim önce. Çek sen.
Evet, sadece bir büyük kollar sök.
Bunlar alyan uç. Ha. Alyan. Alyanları çıkart abi.
Evet sen var ya.
Kaç alyan?
Nerede?
Ha, alyanlar burada. Şu mu?
Dur ya, şu aparatın ucuna.
Ha, şu değil mi Recep abi?
Şu matkabın ucuna bir şey takayım da.
Aha aha.
O mu?
Tamam bu. Açıyor.
Oğlum bir dur tamam. <laughs> Allah'ım Furkan. Temizlik aşkı tuttu seni. Bak şu aralarda çamurlar var Furkan. Bunları nasıl alacağız? Öncelikle tutunma kolları var. Bu kolları çıkartmamız lazım çantanın montajı için. Ee, ardından bunların üstüne geliyor mu yoksa direkt yere mi oturması gerekiyor? Ee, onu da anlatacağım size. beş alyanla söküyorsunuz kolları.
Altında somun.
Ee, ve bu e, alyanların alt tarafında da somunlar var. Ee, onları tutmazsanız iki tarafta dönecektir. Ona dikkat edin. Ona sıkmaz ki. Ona nasıl sıkmaz?
Şunu almam lazım. Şunu gevşeteceğiz.
Niye? Ha, onu da çıkaracağız.
<laughs>
Dur bakayım.
Bak böyle olacak işte.
Hayır. Bu ne abi?
Evet. Durmaz. Sökeceğiz tamam. Hepsini sökeceğiz.
Heh, ne oldu? Sökeceğiz dedim sana zaten.
Hı.
Tut.
Baksana demiri
Ee, buradaki kolu, arkadaki kolları, ee, şu arkadaki iki kolu ve sol sağdaki iki kolu aynen bu şekilde. Bunların hepsini çıkartmanız gerekiyor. Tüm kolları çıkarttıktan sonra tabii buradaki e, kendi fare dişlerini de yerine takmanız lazım ki şu alttaki plastik korumayı tutuyor bunlar.
şasiyi de tutuyor. iki bin yirmi.
Şimdi burada iki tane delik var ya, bunlardan X P olanı deliyoruz biz. X P olan deliklerden içinden kendi çıkan ucuyla e, delikleri açıyoruz.
Evet.
Aynı şekilde iki tane de böyle arkalarında var. Polaris X P modeli olduğu için.
Eski model galiba değil mi?
Bunlar farklı modeller. Biz Polaris X P olduğu için buraları deleceğiz abi. Toplam dört tane delik var. Del abi.
Enes. X P aynı.
Hı hı, del. Tamam. Diğerlerini de delelim abi. Hayır. X P'yi deliyorsun değil mi? Tamam.
Aha burada.
Nerede mandallar? İçinden çıkanlar bunlar mı?
Aha.
iki dört tane mi? Kurulum şeması da bu. Ee, ihtiyacı olan varsa bunu durdurup baka baka da yapabilir. Şimdi bir tanesini taktık. Ee, olayı anlat da cevabı. Nasıl yapıyoruz?
Sadece şunu gevşetiyor.
Tamam, çıkarıyoruz.
Tamam mı abi? Plastik pul var. Bu buraya geliyor.
Tamam. Tek pul kalacak mandalda.
Ondan sonra sert bir plastik var. Bu pulun altına denk geliyor.
Tamam. Ama onu buradan geçir abi.
Ama bunlar ha bunlar şöyle olm şu içteki pullu mandalın altında olacak içeriden.
Geçir.
Sert plastik bunun şu sert burada olacak.
Taktık.
Yumuşak bunun altında pulunu koyuyorsun ve bunu ne kadar yapıyoruz?
Sıkıyoruz.
Hemen bak şimdi ölçü falan almaya gerek yok. Şöyle Heh. Baktın cıvata çıktı buradan az bir şey.
Hı hı. Aynen aynen. Bak burada buradaki gibi aynı.
Gördün mü? Bu kadar. Heh.
Ee, daha fazla değil. Çok fazla sıkarsanız bu sefer de kapanmıyor.
Ondan sonra ver abi. Göstereyim şemayı.
Denemek için.
Aynen. Geçir abi.
Mesela denemek için örnek gösteriyorum.
Bak böyle olacak. Ondan sonra
Evet.
daha çıkmaz.
Gördüğünüz gibi şu an çıkmıyor. Aç abi.
Aynen.
Çıktı.
Olay bu yani.
Olay bu kadar, evet. Tam nerelere geliyor?
Buraya bir de bunlara, bir de şu çapraz. Görüyor musun? Ve burası
Top, yo, iki tane. He, bir şu, şu ve şu galiba.
aynen.
Değil mi?
Şimdi dedim ya bak bu yumuşak böyle bir şey. Burası sert. Tam sıkıştırılmıyor mu?
Dur bakayım alttan nereye geliyor tam. Getir abi. Heh. Bu burası tamam oturdu. O da tamam. Dur ama açık mı şeyler? Kilitler açık mı?
Açık ya. Heh. Burası oraya oturtmamışım.
Ön oturmadı. Evet. Mandalları, mandallar bu şekilde.
Anladın mı?
Dördünü de kapattığınız zaman e, çantanız oturaklı bir şekilde yerleşmiş oluyor. Şurada bir bölmesi var küçük. İçerisi de e, yanılmıyorsam yüz on litrelik bir hacmi vardı.
On numara
Bu arada e, hem A T V'nin yüksekliğini hem de amortisörün sertliğini, yumuşaklığını ayarlayan e, kendi içinde de anahtarı çıkıyor zaten. Bu anahtarla bir de yüksekliğini e, bir diş sıktık şu an, iki diş yaptık şu an. Toplam üç dişim var.
Dur bir dakika. Bir dakika abi. Bir, iki, üç, dörtteyiz. Evet, beşe geliyoruz aha.
Şu an son mu? Toplam beş dişim var.
Evet.
Evet. Tamam. Beşinci dişe kadar çıkarttık. <laughs> Ne oldu? Kaza mı yaptın? He? Neye daldın böyle kızım? He?
Recep abisi gelmiş mi?
Hadi sür bakayım. Heh, tamam abi. Evet arkadaşlar, işlemlerimiz tamamlandı. Ee, artık A T V'nin tanıtım inceleme videosuna geçebiliriz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.